Türkiye'de engellilerin istihdamı, çevresel sorunları, toplumsal kaynaşmaları, yazılı ve görsel medyada onlara gösterilen değerler, sportif faaliyetlerin engelliler üzerindeki pozitif yansımaları, ailelerin engelli çocukları hakkındaki düşünce ve kaygıları. Hayatı anlamak, paylaşmaktır. Engelsiz Yolculuğun Seyir Defteri çok özel konu ve konuklarıyla Müslüm Söyler'le Başka Açıdan başlıyor.
Günler değerli izleyenler, Anadolu'nun dünyaya açılan penceresi Kanal dokuz ekranlarında engellilere yönelik farklı program Başka Açıdan'la yeniden karşınızdayız. Evet, her zaman olduğu gibi bu haftada çok özel konu ve konuklarımızla sizlerle birlikte olacağız. Bugün gerçekten çok özel bir gün. Bugün Azerbaycan'da, Hocalı'da katliamın yirminci yıl dönümü. Bugün Taksim'de vatandaşlarımız Azerbaycan için Hocalı'da katliama maruz kalan o kadar e, çok yürekleri geniş insanlarımızın şehit olma, olmasının ardından katliamı protesto için bugün Taksim'de herkes. Onlara da buradan sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz ve bugünkü konumuza geçiyoruz. Evet, bugün Amasya Taşova Sakatlar Derneği Başkanı sevgili Yavuz Aydın burada stüdyo konuğumuz. Öncelikle kendisine hoş geldin diyoruz.
Müslüm Bey hoş, hoş bulduk efendim. Ee, bize bu e, imkanı verdiğiniz için Amasyalardan geldik. Biz engelli kardeşlerimizin bütün sorunlarını anlatmak için bize bu imkanı verdiğiniz için size ayrıca teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ee, sağ olun, var olun.
Evet, Amasya Taşova diyoruz. Taşova'da e, zannedersem e, kaç yılında kuruldu sizin dernek? iki bin...
bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri faaliyette Müslüm Bey derneğimiz.
Evet.
Aynı zamanda doksan dokuzdan beri ben başkanlığını yürütmekteyim. Ee, öyle işte bütün arkadaşlar, engelli arkadaşlarımızın her türlü sorunlarına ilgileniyoruz. Elimizden geldiği kadar.
Peki dernek kurmak e, e, fikri nereden aklınıza geldi? Taşova'da zannedersem daha önceden bir dernek yoktu.
Evet.
Herhangi bir... E,
Faaliyet yoktu yani Müslüm Bey. E, dernek kurmak, ben aynı zamanda Taşova Belediyesi Halkla İlişkiler Müdürlüğü, Emekli Halkla İlişkiler Müdürlüğü yapmış, yapmak, yapmış bulunmaktayım.
hı hı.
E, engellerimizin konusunu e, bir açıklık vardı Taşova'mızda, bir boşluk vardı Müslüm Bey. Biz şimdi engelli e, Taşova'mızda ilçemiz, beldemiz, kasabamız, e, köylerimiz dahil bin altı yüz yakın, bin altı yüze yakın engellimiz var. Ben geneline bakıyorum yani ayrı genel, evet.
Genel olarak Taşova zaten köy e, yüzdesi fazla olan bir ilçemiz.
altmış pare altmış, evet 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 efendim.
E, kendi merkezinden daha ziyade köyleriyle çok büyük nüfusa sahip bir ilçemiz. E, peki köylere e, engellilerin sorunlarıyla ilgili çalışmalarınızda ulaşmanız zor oluyor mu? Gerçi senin kendi araban var ama en azından oranın yol durumları Oradaki coğrafi şartlar <clears throat> buna müsait.
Müslüm Bey, e, şimdi biz e, bürokrasiden geldiğimiz için şimdi bu özürlü kardeşlerimizin yollarımız e, genellikle e, güzel. Kendi aracımızla gidiyoruz. Hatta sizin bir tane e, feşli bir arkadaşımız var. Sizin Kızgüldüren köyünden Serkan Kaya.
Evet. Serkan Kaya, evet.
He, onların Allah razı olsun. Bizim e, bir iş adamımız Cemal Kayhan da bize çok destek oldu.
Hı hı.
Laptop konusunda geçen sene üç dört arkadaşımıza laptop dağıttık. Yani bunlar arabamızdan götürdük. Kendi e, bütün imkanları yerinde kalkamayan, onu da sosyal engelleri kaldırmak istedik yani beraber. Sizin de çok çabanız oldu. Burada İstanbul'da bizim elimiz, ayağımız, gözümüzsün. Sana teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, Serkan kardeşimizi git, ara sıra gidiyorum, ziyarete gidiyorum. Ee, çok teşekkür ediyor. Ee, bizi e, o laptopuyla dünyayı görüyor. Yani e, şimdi internet çağındayız. E, bastığı zaman her, her tarafı görebiliyor.
Bizi bile izlemesine olanak sağlayan bir
E, evet, evet sana çok selamları var, saygıları var.
Aleykümselam. Biz de buradan kendisine selamlarımızı gönderiyoruz Serkan kardeşimize.
Gerçekten.
Ee, bu arada e, Taşova'da engellerle ilgili e, sıkıntıları biz e, paylaşırken e, televizyon kanalı olarak da Kanal dokuzun e, zannedersem bu aralar Amasya'da e, programı sayesinde izlendiğini duyduk.
Evet, evet Müslüm Bey sizin sayenizde evet Taşova, Taşova Belediye'mizin de e, çanak anteni var, uydu anteni.
Bu da bizi sevindirdi. Evet.
E, o uydu anteninden şu anda biz de izlemektedir. E, Sayın Kaymakam, Taşova Kaymakamımızın ve ta, Sayın Belediye Başkanımız Özgür Özdemir size ayrıyetten selamlarını getirdim. E, şu anda bizi Taşova'dan
İb- bu arada Kaymakamımız İbrahim Ali Şıvgın da engellilerle ilgili çalışmalarında bizlerin tabii ki gözlerini yaşartıyor.
onu anlatacağım efendim. Her zaman bizim yanımızda. Evet efendim, her zaman bizim yanımızda. Öncelikle e, Müslüm Bey bizi Sayın Kaymakam Bey'imiz e, kaymak, e, emniyet emniyet binasına e, Sayın Mehmet Bey'in, iş adamı Sayın Mehmet Sarı Bey'in destekleriyle bize bir asansör, engelli asansör yaptırdık.
Hı hı. Kaymakamlık binasında değil mi?
Evet, kaymakam binasına engelli kardeşlerimiz e, en güzel şekilde zorlanmadan bütün daireler kaymakamlıkta bu nüfusa olsun şey, zorlanmadan çıkıyorlar. Allah razı olsun. Kaymakamımız ve belediye başkanımız da çok e, üstün gayretleriyle şu anda e, güzel bir şekilde engellerimiz çıkabiliyor. Bir sıkıntı yok.
Ben aslında ben aslında şöyle bir soru soracaktım diyecektim yani bir <clears throat> üst derneğe, herhangi bir federasyona bağlı değilsin. Tek başına bir derneksin.
Evet.
Biz şu anda ben de Türkiye Sakatlar Derneği Genel Merkezi'nde e, yöneticilikte olduğumdan dolayı ben de e, kendi e, derneğimizin bir şubesi olarak sizi görmek istiyoruz.
Sizi tebrik ederim.
Çünkü çalışkan e, böyle başkanlarımızın gerçekten genel manada hizmetlerinin duyurulmasına ve seslerini bu şekilde daha iyi duyuracağına e, kanaat getiriyorum. Bu konuda e, sizin düşüncenizi alalım. E, Türkiye Sakatlar Derneği'nin e, bir şubesi olmayı düşünüyor musunuz?
Böyle bir teklif gelse.
Evet, biz e, her zaman iyi olanın yanındayız efendim. Nerede e, bizim için engelli kardeşlerimize desteğin bol olduğu, basında bizleri daha ön plana çıkarttığı derneklerin her zaman, yani biz bir alt kurum olmakla da gurur duyarız. Biz elimizden geldiği kadar her türlü e, yardımcı oluyoruz ama o dediğiniz derneğe siz de oradasınız.
Bunu zaten bunu zaten e, sizin kendi e, alanınız açısından demiyorum. Mesela siz şu anda o bölgedeki iş adamları olsun, halkı olsun, toplumu olsun, kurumsal başkanlarımız olsun, hepsinin sizin yanınızda yer aldığını biliyoruz. Sizin herhangi bir derneğin üst, derneğin de e, ihtiyaca duymadığınıza da e, eminiz. Ama bizim istediğimiz şu: bir Türkiye Sakatlar Derneği Genel Merkezi'nde böyle bir başarılı başkanın da o e, safta yer alması, onlarla birlikte hareket etmesi e, bizim e, genel manada bir hizmetimizin akışını duyurması konusunda güzel olur.
Evet. Evet efendim. Evet efendim. Siz de olmaktan gurur duyarım tabii ki Müslüm Bey. Siz de yönetimdesiniz. Ee, biz aynı zamanda sizle e, lise arkadaşıyız. Beraber okuduk aynı sınıfta. Okul arkadaşımız.
Evet. Başkanımız da bizim eski e, okul müdürümüz Özgür Özdemir.
E, evet. Hem bizim edebiyat derslerimize girdi.
Ona da buradan selam ve saygılarımızı gönderiyoruz.
Şimdi e, Müslüm Bey izin verirsen e, bize büyük destekler olan Taşova Kaymakamımız, Taşova Belediye Başkanımız, Sayın Özgür Özdemir. E, aynı zamanda Müslüm Bey siz sormadınız benim e, Engelliler Derneği biliyorsun Taşova Belediyesi'nin altında Sümer'in yanındaydı. Ora e, engellilerimize, kardeşlerimize oturacak uygun bir yer değildi yani.
Aslında bunları soracağız ama işte sıraya geleceğiz sevgili başkanım. E, yer meselesi tabii ki önemli çünkü bir derneğin sadece bir tabela derneği değil de onun kendi mekanının olması, e, bir yerinin olması, e, vatandaşların gidip kapısını çalacağı bir yer olması gerekir.
Evet. Evet.
Bu konuda da var mı öyle bir yeriniz? Onu soracağız.
Müslüm Bey iyi bir konu te teşebbüs ettiniz. Şimdi e, Sayın Kaymakamımız ve Sayın Belediye Başkanımıza biz bu konuyu anlattığımızda derneğimizde engelli kardeşlerimiz güzel sohbet edeceği, birlikte kaynaşıp engelleri kaldıracağımız bir derneğimize e, derneğimiz olması gerektiğini söyledik. Sayın Kaymakam ve Sayın Belediye Başkanımız Özgür Özdemir de konuyu ilettiğimizde tabii ki sıcak baktılar. Her zaman bizim maddi ve manevi e, desteklerini veriyor Sayın Özdemir Belediye Başkanımız bize. Ee, siz de biliyorsunuz tekel kapandı bizim Taşova'mızda tekel yaprak tütün tekel e, dep, e, boş binaları var.
Evet.
Oraya e, halk eğitim ondan sonra e, şey geldi efendim. E, üniversite orayı kaymakamlar şey yaptılar efendim.
Bir üniversitede yapılacak zannedersin. Oraya yatak, yurt.
O, <clears throat> evet o, orada Halk Eğitim Müdürlüğü geldi oraya.
Orada mı size yer açacaklar?
Ondan sonra kütüphane geldi. Bize de engellilere bir tane güzel bir yer verdiler. Şu anda çalışma çalışma boya badana işleri bitti. Haftaya nasip olursa inşallah açılışını falan yapacağız. Ee,
Sanırsam bu konuda size e, İlçe Milli Eğitim Müdürü Ali Rıza Atasoy da destek verecek.
evet.
Çünkü o da engeller konusunda duyarlı bir büyüğümüz.
Evet efendim. Şimdi e, bir de bizim e, yedi engellilerin rampa sistemi E, engelli parkları bütün resmi dairelerde yedinci e, hükümetimiz de sağ olsun o konuda bizim engellilerin engelli parkları bütün daire önlerine engelli parkları yaptırıyoruz Taşova'da. Haberlerde de e, bizim haberlerimizde Allah razı olsun yayınlıyorsunuz.
Evet, onları izliyoruz. Zaten onları görüyoruz ve onları gördükçe de biz tabii ki buradan daha çok...
Son haberlerimizde de Taşova Emniyet Amirimiz e, Hüray Sancı Bey'e, Yasin Bey'e e, duyarlı bütün e, gittiğimiz yer her yere Ali Rıza Bey'e, Milli Eğitim Müdürü'ne gittiğimiz yerlerde bizi sıcak karşılıyorlar. E, biz de her sağlam bir engelli adaydır diyoruz Müslüm Bey. Onlar da sağ olsun bizim engelli parklarımızı güzel e, Taşova Devlet Hastanemizin Sayın Müdürü de o konuda sıcak, bize engelli parkları her tarafa yaptırdık şu anda. İyi çalışmalarımız güzel.
O zaman diyorsun ki Taşova'da duyarsız insan yok bu konuda.
Yok efendim, gerçekten yok.
Peki.
E, Taşova halkımıza çok teşekkür ederim.
Şu anda bizleri e, Burcu Lokum'dan izleyen sevgili Asef Erdoğan'a teşekkür ediyoruz. Bizim programımıza da destek olmak istiyormuş kendilerini. Buradan kendilerine teşekkür ediyoruz. İnşallah desteklerinizi bekliyoruz.
Evet efendim.
Ayrıca Kapaklı'dan bize desteklerini gösteren Kadir Tanrıverdi, Vezir Emrah'a da buradan selamlar gönderiyoruz. Evet, bu arada bir sanatçımız var burada. Şimdi öz- özellikle bunu bekliyoruz. Güzel bir parçasıyla sahneye gelecek şimdi. Evet, Cumali Atilla'yı sahneye davet ediyoruz.
Harputun bedenleri,
Canım yar, gülüm yar, ninnaya.
Harputun bedenleri,
Anam yar, paşam yar, ninnaya.
çevirin gidenleri,
Canım yar, gülüm yar, ninnaya.
çevirin gidenleri,
Anam yar, paşam yar, ninnaya.
vurun vurun öldürün,
Canım yar, gülüm yar, ninnaya.
vurun vurun öldürün,
Anam yar, paşam yar, ninnaya.
yari terk edenleri,
Canım yar, gülüm yar, ninnaya.
yari terk edenleri,
Anam yar, paşam yar, ninnaya.
yar.
Ne dedim de gelmedin, sen bana güvenmedin. Ne dedim de gelmedin, sen bana güvenmedin. Madem sonu böyleydi, neden baştan demedin? Madem sonu böyleydi, neden baştan demedin? Girsen de cennet bağına, çıksan da cennet katına. Vallah gelmem yanına, billah gelmem yanına. Girsen de cennet bağına, çıksan da cennet katına. Vallah gelmem yanına, billah gelmem yanına. Bahçaya indim ki güller derem, gül değil meramım yarimi görem. Yar orada ben burada, ben nereye gidem? Ah yürü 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 boynum dolanam. Sen uyu ben uykulardan uyanam. Senin hasretine nasıl dayanam?
Ah yürü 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 boynum dolanam, sen uyu ben uykulardan uyanam, senin hasretine nasıl dayanam?
Bahçaya indim ki sıradır taşlar, al yeşil giyinmiş selvi ağaçlar. İnsan sevdiğine canlar bağışlar. Ah yürü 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 boynum dolanam. Sen uyu ben uykulardan uyanam. Senin hasretine nasıl dayanam?
Ah yürü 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 boynum dolanam, sen uyu ben uykulardan uyanam, senin hasretine nasıl dayanam?
Evet.
Ağzına yüreğine sağlık.
Merhabalar, teşekkür ediyorum efendim.
Evet sevgili Cumali Atilla, sen de hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk, sefalar getirdik efendim.
Bayağı bir hızlı geldin.
Biz hep böyle gittiğimiz yerde hep hareketli, hızlı oluyoruz. Sevgili başkanım siz de hoş geldiniz. Ta Amasya Taşova'dan geldiniz.
Sağ olun. Ağzına gözüne sağlık Cumali Bey kardeşim.
Sağ olasın.
Öncelikle size de sorayım. Başkanımızı nasıl tanıyorsun? Çalışmalarını.
Yavuz Başkanımla biz zaten her yazın gittiğimizde de Taşova'da da bizlere her zaman beraber olduğumuz bir dostum abim.
Hemen
Tabii ki dediğimiz gibi her sağlam insan yarın için engel olabilir.
Evet efendim.
Bu bir trafik kazası olur, bu bir her türlü olaylarla karşı karşıya olabiliriz. Onun için saygılı olmamız lazım, duyarlı olmamız lazım birbirimize.
tele
Özellikle tabii ki engelli dostlarım.
telefonlarımız varmış.
Evet, buyurun alıverin Müslüm Bey.
Alalım mı? Alo.
Alo.
Buyurun, hoş geldiniz programımıza.
İyi günler.
Kiminle görüşüyoruz?
Ben Tarık.
Tabir.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin programımıza.
Ee, nasılsınız kardeşim?
Teşekkür ederiz. Sizleri sormalı. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Sizi sormalı. Köylümüzü gördük televizyonda. Memnun olduk sizi görmekten orada.
Tavil, Tavil Yılmaz bizim arkadaşım.
Sağ ol, teşekkür ediyoruz. Var mı?
Hayırlı olsun programımız. Daha önce gördük de düşünemedik. Bugüne nasip oldu. Yavuz Bey'e nasip oldu.
İyi olmuş.
Ee, Yavuz Bey de kardeşim, bizim arkadaşımız. Onunla görüşmek daha iyi oldu.
Tavil Bey merhaba kardeşim.
Sağ olasın.
Merhaba kardeşim Yavuz, hoş geldin.
Sağ ol, teşekkür ederim Müslüm Bey. Benim e, Tavil benim canciğer arkadaşım.
Nasılsın kardeşim, iyi misin?
Taşı. İyi, Allah razı olsun kardeşim, işte burada engelliler hakkında e, görüşüyoruz işte.
Yok, siz engelli, engelliler değilsiniz. Engelliler biziz. Siz güzel kardeşlerimiz, güzel insanlarsınız.
Tabii, evet.
Teşekkür ederim canım kardeşim ya. Duya, duyarlılığın için çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Her sağlam adam engelli olmaya adaydır.
Ben teşekkür ederim. Ettim seni orada görmekten. Yani çok sevindim, gördüm, heyecanlandım biraz da tele, konuşamıyorum da.
Allah razı olsun kardeşim.
Sağ olasın.
Sağ olasın, var olasın. Sağ ol.
Ee, başka ne var ne yok kardeşim?
İyi kardeş ya. Yaramazlık işte. Taşıyor iyi. Selamları, saygıları getirdik size.
Ee, selam bizden kardeşim, saygı bizden.
Sağ, sağ ol, sağ ol Tavil kardeşim.
Bir, bir sorunuz falan var mı Tavil Bey?
Sorumuz, yani sizi gördük mutlu olduk. Sorumuz daha sonra sorarız.
Teşekkür ederiz.
Sizi gördük mutlu olduk. Saygılar sunuyorum. Tekrar hayırlı olsun programım.
Sağ olasın. Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Senin vasıtanla bir köye bir selam göndereyim Kız Güldüren'e.
Say Evet efendim.
Aleykümselam. Teşekkürler.
Kız Güldüren'e Taşova'ya bir selam benden.
Sağ ol. Aleykümselam. Teşekkür ederiz. Evet, bir telefonumuz daha var galiba. Alo.
Herhalde düştü. Başka telefonumuz var mı? Düşmüş. Evet sevgili Yavuz Aydın. Gelelim ee, özürlülerle ilgili park ve e, yürüyüş merdivenleriyle ilgili sorunları aşmışsın büyük ihtimalle Taşova'da zannedersem.
Evet, bizim e, Cumali Bey'le arkadaşlığımız o konuda yaz, yaz şenliklerinde beraberiz. Arkadaşım e, Cumali Bey çok değerli bir sanatçımızdır.
Sağ olasın. Teşekkür ederim başkanım. Sizler de öyle.
Taşova'mızda her zaman görmekten gurur duyuyoruz. E, üç senede kendiyle tanışıyorum. Ha, bir alo dediği zaman her zaman biz onun yanındayız.
Allah razı olsun.
O da bizim engelli kardeşlerimizin gece, geceler, gece yaptığımız oldu.
Her zaman, tabii ki her zaman.
Her zaman yanımızda.
Telefonumuz bağlanmış galiba.
Bir alo dedim Müslüm Bey.
Alo.
Alo.
Buyurun efendim, hoş geldiniz program.
Ee, hayırlı günler. Kolay gelsin.
İyi günler. Sağ olun.
Ee, hocam ben e, benim e, dört buçuk yaşında bir oğlum var da işitme engelli.
Hı hı.
E, ben e, Beylikdüzü'nde oturuyorum da.
Geçmiş olsun.
E, bir sualim olacaktı. Şimdi e, normalde ben e, işitme engelli raporum e, şu anki raporumda belli etmiyor.
Buyurun.
Şu anki raporumda zik, e, işte fizik tedavi ve normal nöroloji raporum var.
Evet.
Fakat bunu e, işitme engelli almam için tekrar bana sıfırdan bir rapor, yani ekleme yapmıyorlar. Bu nasıl oluyor acaba? Bir bilgi verir misiniz?
Kardeşim e, herhalde bana soruyorsun.
Evet başkanım. Evet.
Evet tabii tabii hocam, size soruyorum tabii.
E, geçmiş olsun. Öncelikle e, sizin raporunuzun oranı kaçtı? E, pardon. Ora, o,
Normalde oran yüzde seksen altı fakat hayır yazıyor normalde.
ne gibi?
Yani normalde e, orada bir meblağ belirtiyor yüzde seksen altı nokta özürlük oranı.
Evet.
Fakat en altında da yani evet yazması lazımken hayır yazıyor.
Hayır, sürekli değil, değil mi rapor?
Hayır, hayır, normalde yani iki yılda bir.
Ha iki, ha, siz de e, iki yılda düzelebilir yazmıştır. E, heyet kurulu öyle sizi takdir etmiş ama onun için e, isim e, Ayhan Bey
İsim Ayhan Dağhan.
Evet evet.
kardeşim şimdi e, size diyor, e, söyleyen arkadaşlarımız doğru söylemiş. Yeniden bir he, e, heyete gireceksiniz sıfırdan. E, sadece sadece kulak.
Zaten bugün zaten özür dilerim hocam. Zaten normalde bu ayın yani bu senenin Ağustos'unda bitiyor. Tekrarlama yapmamız lazım.
Evet, evet.
Dedim hani o rapora acaba işitme engelli rap yani e, şeyde ekleyebilir miyiz acaba?
Eklenmez Ayhan kardeşim. Yeniden heyet kuruluna kaleme başvuracaksın. Yeniden heyete gireceksin. Onu bel, dur, durumunu belirtir. Yeniden rapor alacaksın. Yani e, hastalığın e, seni geçici olarak değerlendirmişler.
Evet.
İki yılda düzelebilir diye e, onu onun doktorların takdiri, ona e, bir şey yapamayız ama yeniden raporunu yenilersen daha iyi olur. Yeniden gir bakayım. Hastalığım ağırlaştı diye doktorlara söylerseniz onlar yardımcı olur kardeşim. E, siz bu e, şeydeki sınava gireceksiniz. E, Müslüm Ö S Y M'de.
Ö S, evet öğrenci şey özürlü memur alımı sınavı.
Müslüm Bey e, evet evet kırk altı bin tane özürlü memur olacak.
Hı hı.
Kardeşim ne mezunusun sen? Şu anda lise mezunları müracaat, üniversite mezunları müracaat ediyor.
Yok hocam, ben normalde lise terk ettim.
Ha, lise terk ettiysen ortaokul e, düzeyinde giriyorsunuz. Siz e, kurayla gireceksiniz. Müracaatınız e, on dört Mayıs yirmi beş Mayıs arası.
Nereye hocam, nereye başvuruluyor acaba?
Siz artık bize e, müracaat edeceğimiz sosyal İl Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne başvuruyorsunuz.
Sosyal il
Evet, evet. E, e, il, illerde evet.
İl Sosyal Hizmetler Müdürlüğü.
Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'nden müracaat ediyorsunuz. Raporunuz, kimliğiniz yirmi beş milyonda te, e, ücretle götürüyorsunuz. Orada müracaat ediyorsunuz efendim.
Tamam.
Tamam.
Tamam hocam. Çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet başkanım, bu raporlar konusunda gerçekten e, biraz <clears throat> sıkıntı yaşıyoruz. E, süre gelen raporlar, bir de e, süresiz raporlar var.
Evet efendim. Şimdi sürekli süreksiz e, hastalığın e, ya,
Gerçi süreklilerde de bir son dönemlerde biraz bir pürüzler çıktı. O nedenle e, raporlarda vatandaşlarımız biraz sıkıntı yaşıyor.
şimdi Müslüm Bey e, heyet raporları, hani şimdi biz e, engeller kardeşliğimizle devamlı olduğumuz için bu konularda sık sık karşılıyoruz. Bizim eskiden raporlarımız e, gözde tek elliydi. Şimdi e, raporun genelinde mesela şu şu göze eskiden bacağına elli elli yüz yapıyordu. Onları oranları düşürdüler. E, bizde oran sıkıntı var. Onu çözmeye çalışıyoruz. İşte gerekli yerlere, mercilere müracaat ediyoruz. Yani iletiyoruz. E, basın yoluyla, e, sözlü olarak iletiyoruz. Sayın milletvekillerim, engelli milletvekili arkadaşlarımıza, e, sayın milletvekillerimize bu konuda e, bilgilendiriyoruz. Yani oranlar yüksek.
Hı.
Avrupa'da mesela bizde yüzde kırk olmadığının en az yüzde kırk rapor almadığı zaman hiçbir özürlü engelli sayılmıyorsun. Hatta adam adam bir gözü gör, görmüyor. Engelliyim diyor ama engelliyi ispatlayamıyor. Bizde oran düşmesi lazım. Avrupa'da bu oranlar düşük. yirmi beş otuz arasında.
Bizde biraz zannedersem işe girmesi açısından dolayı biraz yükseltildi rapor oranları. Hani engellilerin işlere daha rahat girebilmesi için. Bu da tabii ki e, e, devlet kademesinde böyle maaş olayına ve başka türlü şeylere oranlar, yüzdeler yansıtıldığı zaman bir sıkıntı yaşandı tabii ki.
Evet, evet o konuda.
Bu arada mesajlarımız var, onları okuyayım istersen. Ee, amcaoğlu başarılarının devamını dilerim. Antalya'da iş yerimden seyrediyorum. Erol Söyler mesajını göndermiş. Biz de buradan Antalya'ya teşekkürlerimizi gönderiyoruz bizleri izleyen dostlara. Ee, Kanal dokuz Saraçhane Nargile'den sevgiler Mehmet Bakırcı. Cumali Atilla'nın her zaman yanındayız demiş. Selamlarını göndermiş.
Selamlar olsun Mehmet Bey'e de. Teşekkür ederim.
Evet sevgili başkanım, şimdi engelli ailelerini ziyaret ediyor musunuz?
Sağ olun.
Hani hep engellilerden bahsetmekten ziyade biraz da toplumun bizlere bakış açısı ve engelli ailelerin bu konuda bilinçlendirilmeleri gerekir.
Evet. Evet. Sos.
Bey'den var ya.
Bazen eskiden biliyorsunuz sokağa çıkmıyordu engelliler. Şimdi yavaş yavaş sokaklarda görmeye başladık. Bu da bizi mutlu ediyor.
Bize de
Evet efendim. Ee, Müslüm Bey, eskiden e, bizde bir engelli çocuğu olan bir de engel olan a, a, bir vebalı gibi bir utanıyorlardı. Yani şu anda insanlar e, geliştikçe, kültür oranı, okum oranı yükseldikçe hani e, bir sağlamın şimdi kaza yaptığı zaman özürlü hale geldiğini onu bildiği halde onu şu anda şeffaflaştı.
Evet.
E, bir, her zaman onun bir engeli, onun da engeli olabilir deyin. Engelli